Bento Matheus Krepski kimdir? Merhabalar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Scout videosuyla beraberiz. Yeni içeriğimizde ilk oyuncumuz Galatasaray'ın gündeminde olan Brezilyalı kaleci Bento Matheus olacak arkadaşlar. Bento Matheus'un analizini yapacağım. Öncesinde destek olmak için ve gelecek videolarımı kaçırmamak için abone olup like atmayı unutmazsanız da sevinirim. İyi seyirler. Bento Matheus doksan dokuz doğumlu yirmi üç yaşındaki kaleci, Brezilya Ligi'nde Atletico Paranaense forması giyiyor. Çift pasaportlu, Brezilya doğumlu ama çift pasaportlu, belki ileride İtalya milli takımında da izleyebiliriz. Çünkü henüz bir milli takıma seçilmedi, milli olmadığı için belki ileride İtalya ile ilgili bir durum olup İtalya'da forma giyebilir. Çifte vatandaşlığı var, Brezilya ve İtalya olmak üzere. Kendisi Brezilya doğumlu. Kalecimizin önce artılarına bakalım. Daha sonra da işte eksilerine, zayıf yönlerine, geliştirmesi gereken yönlerine değinelim isterseniz. Öncelikle penaltılar. Kalecimiz penaltılarda çok başarılı. Sezgileri çok güçlü arkadaşlar. Kale-, öncelikle hani şu çok değerli. Hemen atlamıyor. Bekliyor. Neredeyse top ayaktan çıktıktan sonra hamle yapıyor. Bu çok değerli. Ayakta bekliyor. Ee, sezgileriyle beraber top ayaktan çıktıktan sonra hamle yapıyor. Bu yüzden de zaten penaltılarda çok başarılı. Bu, e, değerli bir özellik diyebiliriz kaleci için. İkincisi arkadaşlar, karşı karşıya pozisyonlarda benim çok hoşuma gidiyor. Çünkü böyle kapanıp gelen kalecilerden ziyade açılıyor. Böyle ahtapot gibi kalede büyüyerek geliyor. Bunu Neuer'de, Kasper Schmeichel'da çok gördüm ve çok hoşuma giden bir, e, kaleci duruşu. Karşı karşıya pozisyonlarda rakibin üzerine giderken böyle açılıp, e, devleşen bir kaleci. Karşı karşıya oldukça başarılı. Çok refleksleri güçlü. Çevik bir kaleci. E, bir doksan boyunda ama böyle yatıyor kalkıyor. Kedi gibi, panter, e, gibi, e, benzetmeler yapabiliriz onun için. Çünkü bu futbol terimlerinde çok var. Panter gibi kaleci deriz. Kedi gibi işte çok çabuk yatıyor kalkıyor, çevik, e, deriz. Bu tarz bir kaleci Matheus, e, Bento. Onun dışında uzaktan toplarda çok iyi. Bilançoları çok doğru yapıyor. Timingi çok doğru yapıyor. Refleks olarak da güçlü. Fizik olarak da zaten uzun boylu olduğu için köşelere giden topları bile çok rahatlıkla alıyor. Ama orada bir eksi giriyor işin içine. Çoğu zaman topu çeliyor. Çok basit toplarda da çeldiği oluyor. O yüzden mesela bu eksi yazılır. Çünkü günümüz kalecilerinde ne kadar tutarsan o kadar iyisindir. Yani benim en azından kaleci ölçütüm öyledir. Çelmektense tutan kaleci her zaman daha başarılı olur. Daha iyi olur.
Çünkü çeldiğin top rakibe de gidebilir. Ee, ikinci bir şans verebilirsin. Kendi oyuncun e, hata yapma şansı artıyor. Çünkü hazırlıksız yakalanacak vesaire. O yüzden e, topu çelmeyi bırakıp tutmayı e, alıştırsa, bunun üzerine kendini biraz e, yoğunlaştırıp çalışırsa eğer, tutmaya başlarsa topu çelmek yerine çok çok daha iyi bir kaleci olur. Matheus Bento eksilerinden bir tanesi bu topları çeliyor. Ki Iñaki Peña için de ilk Galatasaray'a geldiğinde bunu söylemiştim ve hala bunu devam ettiriyor. Peña da çelen bir kaleci. Ee, Muslera bunlar nispeten çok uzaktan gelen toplar bile çok sert, aman füze geldi dediğimiz toplarda pat diye yakalayabiliyordu. Bahsetmeye çalıştığım şey aslında bu. Ee, uzatıyorum ama anlayabilelim, işte e, tam kafamızda net oturtalım diye. Onun dışında arkadaşlar kaleciler artık pas oyununda, geriden oyun kurmada çok aktif. Bento risk alan, çalım atan kaleci. Ee, çok defa çalım atıyor. Aslında bu bazen işte e, bizi heyecanlandırıyor, sevindiriyor kalecimiz bunu yaptığında. Çok böyle Muslera için o falan dedik orta sahada Eto'lara çalım attığı zaman falan ama biraz e, sanki teknik olarak Muslera ayarında değil. Bu zaten pas oyunu da etkiliyor. Hani e, çok böyle aşırı pas yapan bir kaleci değil. Hemen e, az bir baskıyı gördüğünde hemen uzun topa dönüyor. Biraz daha ayaklarını geliştirebilir ki Güney Amerika'dan çıkan kaleciler genelde ayaklarına hakim, pas oyununda da olan e, kaleciler oluyorlar. Bento bu konuda kendini geliştirmeli, geliştirebilir e, taraflarından. Şu an için en azından eksi yazılabilecek e, yönlerinden bir tanesi bu diyebiliriz. Ama dediğim gibi kalecimiz yirmi üç yaşında. Henüz gelişime açık bir kaleci yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi yaşından sonra olmaya başlıyor. Hatta en verimli dönemi yirmi sekiz, otuz iki, otuz üç yaş arası, e, o dönemdir kaleciler için. Oynayan kaleciler için tabii ki oynamak da çok önemli. Üzerine koyup, e, kendilerini geliştirme açısından. Oyuncunun genel manada, e, ben iyi olduğunu, Galatasaray'a gelirse eğer Muslera gibi on yılını sağlama alabileceğini düşünüyorum. E, eksileri çok böyle çözülmeyecek şeyler değil, geliştirmeyecek şeyler değil. İşte, e, biraz pas oyununda, geriden oyun kurmada, e, kendini geliştirmesi gerekiyor. Biraz ayak olarak gelişmesi gerekiyor. E, uzun toplarda daha, e, net başarılı olabilir. E, bunu çalışabilir. Bunlar hep böyle çalışmayla, e, gelişecek şeyler. Degajları daha doğru olabilir ki, e, artık günümüzde kaleciler de bu tür çıkışlarla, oyunu erken başlatmalarla asistler yapabiliyorlar. E, tabii potansiyel olarak benim kendi görüşüm on üzerinden dokuz.
Yani dünya e, starı bir kalecinin bir tık altına çıkabilecek potansiyele sahip. Bu da neyle olacak? Çalışmayla, doğru e, öğretimle, e, Muslera Taffarel e, ilişkisi gibi Taffarel'le beraber Muslera bambaşka bir kaleci haline geldi. E, Bento da bu şekilde bir anda daha farklı seviyelere çıkabilir. Ben Muslera'dan sonra Bento eğer Galatasaray'a gelirse kesinlikle çok uzun yıllar kaleyi koruyacağını ve Muslera'dan sonra yine kafası, kafamız rahat on sene e, kaleci düşünmeyeceğimizi e, söyleyebilirim. Kendi fikrim, kendi yorumum. Oyuncu hakkında eğer sizlerin de fikri varsa, yorumu varsa, analiz yaptıysanız yorumlarda yazın. Oradan da fikir alışverişi yapalım. Belki e, benim kaçırdığım, sizin daha doğru analiz yaptığınız bir şeyler de olabilir. E, o yüzden daha güzel bilgilenebilirler. Video izleyen acaba yorumlarda ne oluyor diye baktığı zaman sizlerin de yorumunu görüp bilgi e, edinebilir. Dediğim gibi yani ben e, analizlerimi yapıyorum. Tamamen emin olmadan kolay kolay videolarını da yapıp paylaşmıyorum. Ama belki benim gözümden kaçan bir şeyi siz yakalamış olabilirsiniz. Siz daha doğru bilgilendirebilirsiniz. Bu yüzden e, dediğim gibi yorumları ihmal etmeyin arkadaşlar. Sizler de fikirlerinizi yazın. Konseptimizi de beğendiyseniz bir like, bir abone olmayı da unutmayın. Destekleriniz benim için önemli ki konsept gelen geri dönüşe göre işte izlenmeler, yorumlar, tepkilere göre devam edecek veya işte farklı araçlar içine gireceğiz. Çünkü burada bir aile oluyoruz. dokuz bin e, aboneyi geçtik. Bu ailenin bütün fertlerinin memnun olması gerekiyor. Hepimizin e, sevdiği, ilgilendiği şeyler yapmamız gerekiyor ki daha çok büyüyelim, daha ileriye gidelim. Hadi o zaman videolarımın devamını kaçırmamak ve bana destek olmak için abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.